Anne.
Lucky'nin annesi.
Hadi Lucky, hadi gel söyleyelim.
Tamam. Evet.
Efendim? Biz yüzmek istiyoruz. Tamam, sizin için banyoda hemen küveti doldurabilirim.
Hayır, hayır. Biz havuzda yüzmek istiyoruz.
Havuz mu? Aa, iyi ama saat şu anda 18.30, yani akşam 6.30. Birkaç saat sonra hava kararacak. Muhtemelen herkesin gidebildiği havuzlar kapanmak üzeredir.
İyi ama hani bizim şişme havuzumuz vardı? Evet, onu doldurup yüzelim.
Ha, ama çocuklar bilin bakalım bir eksiğimiz daha var.
Nedir o?
Şu, bu sene ben size henüz daha bikini ve mayo alışverişi yapmadım. O yüzden iç çamaşırlarınıza da giremeyeceğinize göre mağazalar yine kapanacaktır.
Biz şimdi yüzemeyecek miyiz? <laughs> Ağlasana. <laughs>
Tamam. Lütfen susun. Ağladığınız için değil, zaten her halükarda bir mayo alışverişi yapmamız gerekiyor. Havuz kurulacak. Şimdi siz bahçede yüzdüğünüz zaman da karnınız acıkacak. Bir şeyler de yemek gerekecek. Benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi iş paylaşımı yapıp organize olacağız. Ama önce telefon etmem lazım.
Alo.
Alo Defne, merhaba.
Merhaba.
İşin var mı?
Yok.
O zaman diyorum ki Lucky ve Nicola ile beraber bizim bahçede havuz keyfine ne dersin?
Olur.
Tek yapman gereken o mükemmel kurabiyelerinden yapar mısın?
Tabii ki de.
O zaman bekliyoruz.
Tamam.
Telefon çalıyor. Ha. Alo?
Merhaba Ayşe, işin var mı?
Yo, eve geçiyorum, işim yok.
Tamam o zaman. Acaba diyorum ki Nicola ve Lucky için bikini ve mayo alır mısın?
Mağazaya gitmem gerekiyor.
Evet, çünkü sonrasında da Defne ile konuştuk. Bizim bahçede havuz partisi var.
Harika, tamam. Kendi zevkime göre alıyorum o zaman.
Hiç fark etmez.
Tamamdır, görüşürüz.
Bekliyoruz.
O halde çarşıdan fazla uzaklaşmadan mağazaya gideyim.
Onlar için renkli renkli kurabiyeler yapacağım. İlk mavi kurabiye yapacağım. Diye açalım. Şimdi de şekil seçeceğim. İşte bu şekil. Daha da büyük yapmam gerek ama
Mağazanın kapanmasına da az kaldı. Hesapları toparlayayım.
Merhaba. Galiba mağaza kapanmadan yetiştim değil mi kocayı?
Aa, tabii tabii. Daha buradayız.
Tamam. Alışveriş yapacaktım ben.
Tabii tabii, istediğiniz gibi bakın, ben de hesap yapıyordum.
Tamam. Bir bakalım. Bakalım güzel bir mayo. Ah. Böyle bir mayo var. Komple bütün vücudu kaplıyor. Aa, alt üst takım şeklinde bir bikini var. Ay, bu çok güzelmiş aslında. Lucky için olabilir. Bunu ayırıyorum. Aa, böyle bir mayo var. Bir de böyle var. İkisi de çok tatlıymış ama ne Lucky'ye ne de Nicola'ya bunlar tam gelmez diye düşünüyorum. Burada bir slip mayo var. Aslında Nicola için sanırım bu uygun olur. Bir de şu bikini takımını çok beğendim. Bunları alayım. Bir torba alabilir miyim acaba?
Tabii.
Heh, buradan.
Şuradan evet alabilirsiniz.
Teşekkürler. Bunları içine koyayım. Bir düşünelim. Yüzmek için başka neye ihtiyacımız var? Aa, tabii ya. Kolluklar ve simit. Onlar da burada işte. Alışveriş torbama da kolluklar ve can simidini koyayım.
Güneş kremine ihtiyaç varsa alın. Çok önemli çünkü.
Aa, güneş kremimiz var. Teşekkür ederim. Ama şu şnorkel ve deniz gözlüklerinden alabilirim. Belki takmak isterler. Hepsi bu kadar. Ne ödüyorum?
Hesaplayalım hemen.
Şemsiyeyi getirdim.
Ben de şezlongu getirdim.
Tamamdır. Ben de havuzu şişirdim. Defne'nin getireceği kurabiyeleri rahat rahat yiyebilmek için şöyle bahçe masa ve sandalyelerini de koyalım. Temiz bir örtü de serelim. Hı. Lucky, için uygun bir çiçek bulur musun?
Tabii.
Ve artık şişme havuzumuzu suyla doldurabiliriz. Şöyle tutayım. Şuradan da açayım. Aa, çocuklar, sular kesildi.
Of ya, şimdi biz yüzemeyecek miyiz?
Öyle en ufak her şeyde ağlamaya gerek yok. Tabii ki de bu havuzun içinde yüzebilirsiniz ama suyun içinde değil.
Neyin içinde?
Topun içinde. Ben biraz top getireyim.
Kurabiyeler pişti. Kurabiyeleri kaba koymalıyım.
Evet, işte renkli toplarınızı buldum.
Ben geldim.
Ayşe geldi.
Hani havuz nerede?
Kötü bir haberim var.
Sular kesildi.
Evet, sular kesildi.
Ay aksi, siz de o zaman top havuzunda mı yüzmeye karar verdiniz? Ben de size deniz gözlükleri, kolluk, can simidi falan almıştım.
Oo, biz şimdi onları kullanamayacak mıyız?
Yani aslında top havuzu bunları kullanmaya engel değil, istiyorsanız kullanabilirsiniz.
Oley!
Hadi giyelim.
Ve işte havuzunuz hazır çocuklar.
Ben hazırım.
Wow, tam bir yüzücü gibi duruyorsun.
<laughs> Ben de hazırım.
Oo, sen de çok şık olmuşsun.
Kurabiyeler de hazır.
Tam vaktinde.
Sizin için meyveli pasta yapsam.
Kurabiye de istemiştik.
Tabii ki de.
Wow, hepsi harika görünüyor. Ellerine sağlık Defne.
Teşekkürler.
O zaman havuz keyfi başlasın. Ben atlıyorum. 1, 2, 3. Hop. <laughs> Ben de atlıyorum. 1, 2, 3. Hop. <laughs>
Ayşe, Defne, size çok teşekkür ederim. Çok kısa bir vakitte bayağı bir iş başardık.
Ekip çalışması böyle oluyor işte. <laughs> O halde herkese iyi eğlenceler.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Su yoksa renkli top kullanabilirsiniz. <laughs> Bir şey eksik burada. Pasta, kurabiye. Ben meyve suyu hazırlayayım.
Tamam. Bay bay.